Eniştem çok eğlenmiş yine. Bak.
Daha eve girmeden fotolar mı yayılmış?
Ne, bir fan paylaşmış. Bayağı beğeni almış ama.
Seveni çok.
Öyle. Paylaşmak zor olsa gerek.
Kolay değil.
Sen de yine bayağı eğlenmişsin yani. Eğlenceden ölmüşsün maşallah.
Ha, evet. Güzel kitaptı.
Asya, ben özür dilerim senden. Selin'le ilgili o söylediğin şeyi kullanmamalıydım. Özür dilerim.
Özür dilemek sihirli bir değnek değil abla. Özür dileyince her şey geçmiyor yani. Yapmadan önce bir düşünmen lazım.
Tamam, biliyorum. Ama oyunculuğa olan aşkımı da en iyi sen biliyorsun Asya. Öyle ne bileyim bir şansımı deneyeyim dedim ya.
İyi peki tamam öyle olsun.
Zeynep'in de pastasını ben yaptıracağım he. Ben de o iş.
Tamam olur. İyi olur. Biz de setten dönüşte geliriz direkt.
Uy! Oh be, içim rahatladı. Gerim gerim gerildim burada.
Sete çok haber vermeseydiniz köşeden giderim bakarım. Kendi doğalarıyla izlemek istiyorum.
Yok yok, ben zaten çok bir şey yapmadım.
Ben aslında dün akşam biraz düşündüm. Önyargılı yaklaşmışım Tolga'ya. İnsanlar değişebilir.
Ya keşke yemekten kalkmasaydınız. Yani var ya, Tolga o kadar değişti ki. Yani Asya'ya olan aşk onu bambaşka biri yaptı. Bakın birazdan sete gideceğiz, kendi gözlerinizle göreceksiniz.
Ne güzel.
Ben hemen o zaman şimdi Gül Hanım'ı arayayım, onunla konuşayım. Setten çıktıktan sonra kanala gideriz, imzalar atarız ha. <laughs>
Gül Hanım'ı aramayın. Lütfen Kadir şoförü çağırın. Beni hemen havalimanına bıraksın.
Ne oldu? Umarım kötü bir şey yoktur, hayırdır?
Ben göreceğimi gördüm. Arşivler Tolga hakkında haklı çıktı. Sizce bu adam değişmiş mi?
Ya canım şimdi siz de her <laughs> gördüğünüz şeye inanmayın, olur mu öyle şey? Yani bir araştırmak lazım oradaki görüntüleri.
Benim vaktim de param da kıymetli Bahri Bey.
En azından bir sete gitseydik, seti görseydiniz ya.
İnşallah başka projelerde çalışırız.
Ya bir şans verseydiniz böyle hemen.
Lütfen Kadir Bey'i arar mısınız?
Tamam ben Kadir Bey'i ararım da. Yani bakın o kadar yol geldiniz şimdi Kore'den kalktınız geldiniz şimdi daha sete bile gelmeden Tolga'yı görmeden hani böyle bir şey yapmak bilmiyorum yani. Hani sizin emeğinize yazık en azından yani. Tamam peki ben arayayım. Ben arayayım ben.